Herkese selamlar. Şimdi okul sektör buluşması için Muğla'ya geldik. Muğla merkeze geldik. Muğla merkezde okul sektör buluşması bugün ayın kaç Eyüp'üm?
Ayın kaçı? beş Mart iki bin yirmi beş.
beş Mart iki bin yirmi beş. Sektör buluşması şurada A K M Kültür Merkezi'nde oluyor. Şu sağ taraftaki gördüğünüz bina rektörlük binası. Öğrencilerimizi Datça'dan getirdik. Kazasız belasız çok şükür. Hava çok güzel. Ortam gayet güzel. Sağ olsun Eyüp bütün işlerimizi halletti. Orada bir de setup var. Birazdan oradaki atmosferi de sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım. beş Mart iki bin yirmi beş okul sektör buluşmasında Datça'dan geldik. Burada turizm fakültelerinin de bir araya geldiği, birçok otelin standlarını açtığı sektör buluşması Muğla Üniversitesi'nde her sene yapılıyor. Ve burada öğrenciler otellerle gelip iletişim kurabiliyorlar. Otellerin standlarından şu şekilde müracaatlarını yapabiliyorlar. Çok güzel oteller var arkadaşlar. Burada müracaat edilebilecek Voyage var. Birçok otel Fethiye'den, Bodrum'dan, Marmaris'ten gelen oteller var. A K M Kültür Merkezi'ne Muğla'ya geldiğinizde, Muğla Üniversitesi'ne bulduğunuzda A K M Kültür Merkezi denilen yere gelerek bu atmosfere katılabiliyorsunuz. Muğla Üniversitesi bu tip etkinliklerde gerçekten son yıllarda kendine ve adından söz ettirebiliyor. Ben de bu ortamı buraya katılamayan öğrencilerimiz için bir şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi özellikle Muğla bölgesinde bulunan Bodrum, Fethiye, Datça, Marmaris gibi yerlerden birçok otel buraya geliyor ve etkinliklerini yapıyorlar. Oteller istedikleri kişileri burada seçebiliyorlar. Onların müracaatlarını alıyorlar ve bu müracaatlardan sonra da rahatlıkla uygun personeli bulabiliyorlar. Öğrenciler için ise en güzel durum, rahat bir şekilde kendilerine çalışacak bir iş yeri ayarlayabiliyorlar ya da stajlarını buradan temin edebiliyorlar. Daha doğrusu staj işlemlerini yapabiliyorlar. Güzel bir uygulama. Bu sene bildiğim kadarıyla yedincisi veya sekizincisi düzenleniyor. Yanlış bilgi vermek istemiyorum ama üst tarafa bir yere yazarım kaçıncısının düzenlendiğini. Ortam bu şekilde. Muğla'ya yolunuz düştüğünde siz de böyle buraya gelerek etkinlikte yerinizi alabilirsiniz.
Özellikle turizm sektörüne bakın, çocuklar burada müracaatlarını yapıyorlar. Böyle müracaat ücret şeylerini ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Orka. Öğrencilerimiz de müracaatlarını yapıyorlar.
Gelip benden istemiyor.
Burada ufak ikramlıklar var. Tabii bu sene biraz da Ramazan'a denk geldiği için ikramlık miktarını biraz az tutmuşlar gördüğüm kadarıyla. Ama genel anlamda oldukça başarılı. Buradan bu şekilde müracaatlarını yapıyorlar. Özellikle buraya gelemeyen, bu ortamı göremeyen öğrencilerimiz için bu videoyu hazırladım, çektim. Sizlerin de mesajlarını bekliyoruz. Bilimsel Mutfak'ta aşçılık öğrencilerimiz burada müracaatlarını gerçekleştirecekler. Muğla'da yer alan kişiler bu etkinliği takip edebilirler. Bunların belli tarihleri oluyor. Muğla Üniversitesi'nden bu tarihlere erişebilirler. Mutlaka sizleri de burada görmek isteriz. İşte atmosfer bu şekilde arkadaşlar.